Abicim şimdi tek sorumuz olacak.
İki soru. Tek soru olmaz ama.
Tamam, iki soru olsun. Taraklı buradan mısın abi?
Değilim, Adapazarlıyım.
Adapazarlısın. Sizce seçimi kim kazanır? Hani hangi partiye, hangi adaya destek olacaksın?
Kim hayırlı olacaksa o kazansın.
Adayınız var mı?
Aday çok.
Aday çok.
Aday çok. Dört tane aday var. Dört tane aday.
İnce mi, Kılıçdaroğlu mu?
O sandıkta herkes onu belirler. Sandıkta herkes Tarafsız.
Diyebilir miyiz?
Seçim olsa kime oy verirsiniz?
Kararımı vermedim henüz daha.
O kadar gerek yok.
Millet İttifakı'na veririm.
Neden?
Çünkü artık çok uzun zamandır aynı iktidar devam ediyor ve ülkemizde hepimizin bildiği çok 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 büyük sorunlarımız var. Artık bize çok büyük köklü değişimler gerekiyor. O yüzden Millet İttifakı'na veririm.
Tayyip Bey'e veririz.
Neden?
Dürüst olduğu için. Tek kelime. Dürüst. Yapacağımı yapacağım dediği için, yaptığı için. Güvendiğimiz için efendim.
Tayyip'e veririm ben.
Neden?
Bize bakıyor, seviyor. Aylıklarımızı yükseltiyor. Yani onlara başkasına vermem.
Bu ay bu AK Parti'ye.
Neden?
Bilmiyorum. İşim öyle gidiyor.
Cumhurbaşkanlığında mı?
Evet.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Neden mi? Neden diye sorma. Neler yapmadı ki? Her konuda. Dünya lideri, dünya. Neler yapmadı? Ben 62 yaşındayım. <clears throat> Dünyada Türkler en şey bir milletti. Yani sevilmeyen. Şu anda biz Türk pasaportu taşımaktan dünyada en geçerli pasaport. Türk pasaportu. Köprüler, otoyollar, Avrasya Tüneli, havaalanları. Eskiden sadece zenginler biniyordu uçağa. Şimdi biz her zaman uçağa biniyoruz elhamdülillah. Onun sayesinde insan olduğumuzu farkına vardık. <clears throat> Tayyip Erdoğan sayesinde. İlk yerli arabamızı çıkardı. TOGG. Şu anda dünyada emsali olmayan bir araba çıkardı. %100 yerli hem de. <clears throat> Vallahi yaptıklarını saymakla bitiremem. Sabah olur yani. Dünya lideri. Her şey yaptı. Hızlı tren bak daha şimdi Sivas hızlı trenle açılış yapılacak bugün. İstanbul'dan bin trene Sivas'tasın böyle yıldırım hızıyla. Elhamdülillah. Bugünlere şükürler olsun. Eskiden Almanya'dan gelenler anlatıyorlardı işte şöyle tren var, hızlı tren var, bilmem ne tramvay var. Türkiye'de olmayan her şeyi yaptı ayağımıza. Hayatı kolaylaştırdı bize, hayatı. Elektrikler günlerce kesilirdi.
Ben kamudan emekliyim. 8 ay maaş alamadığımız zaman oldu. 8 ay zamanında ama Tayyip Erdoğan geldi. Allah'a şükür tıkır tıkır maaşlarımızı aldık. Yokluk çektirmedi bize. 20 senedir öyle bir bolluk yaşadık ki 3 kilo soğana, 3 kilo patatese, yok patates fiyatı artmış, soğan fiyatı artmış. Biz bu adamı değişmeyiz. Biz bu adamı Abdülhamid'in yalnızlığına terk etmeyeceğiz. Ölene kadar arkasındayız. Diğer arabalara göre oldukça ucuz. Allah nasip ederse her Türk vatandaşını bu arabayla sahip şey yaptıracak yani. Sahip olacak bu arabaya. Ondan sonra onların arabaları, Avrupa övündükleri o arabalar çöp olacak onlara. Daha sonra ekonomimizi de düzeltecek Allah nasip ederse. Onların dolarları da çöp olacak. Çok yakında göreceksiniz inşallah. Başka söylemek istediğim bu kadar yani. Dünya lideri. Yok, üstüne şu anda onun gibi yapacak bir lider yok. <clears throat> 100 senelik yapılamayan her şeyi yaptı ülkem elhamdülillah.